Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle patlıcanlı köfte yapacağız. Ee, şişte olacak, şişe dizeceğiz, çöp şişe dizeceğiz. Bunun için malzemelerimiz bir kilo patlıcan. Patlıcanlarımızı yalnız çok ince, gördüğünüz gibi çok ince doğrayacağız. Ee, uzun uzun. bir kilo patlıcanımız, yarım kilo az yağlı kıymamız, e, iki yemek kaşığı galeta unu, ekmek kırıntınız varsa o da olabilir. Bir tane soğan ve iki diş sarımsak rendeleyip ve suyunu sıkıyoruz. E, köftenin içine ben bir, tat, bir yemek kaşığı da e, ketçap koyuyorum. Ve sosu içinde salça, üç tane domates, şiş, çöp şişe ihtiyacımız var. Baharatlarda tuz, toz biber, pul biber ve karabiber. Gene baharatlar isteğe bağlı. Herkes hangi baharatları seviyorsa azaltıp ya da çoğaltabilir. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. İlk önce normal bir köfte yapma, yapımıyla başlıyoruz. Bunun için bir kabımı alıyorum ve kıymamı boşaltıyorum içine. Ramazan da geliyor. Güzel, şık, sunumlu bir yemek. Yani güzel duruyor. Tabakta falan koyduğunuzda çok güzel duruyor. Ben beğendim. Yani biz <laughs> beğeniyoruz daha doğrusu. Ve üzerine iki yemek kaşığı galeta unu. Dediğim gibi ekmek kırıntımız da olabilir. Hani bayat ekmeklerinizi fırında kızartıp e, blenderdan geçirdiğiniz ya da robottan geçirdiğiniz zaman o da aynı işlemi görüyor. E, bir tane soğan ve iki tane de e, sarımsak var. Ve de içine benim dediğim gibi bir tatlı kaşığı ya da bir yemek kaşığı ketçap koyuyorum ben içine. Ee, üzerine de baharatlarımızı ilave ediyorum. Dediğim gibi herkesin damak zevki farklı. Baharatlar olmazsa olmaz olanlar da var. Hani illaki ben şunu kullanıyorum diyenler de var. O da onu kullanabilir. Yani klasik bir köfte yapıyoruz. Şimdi ben bunları yavaş yavaş yoğurup aynı köfte kıvamına gelecek şekilde yoğuracağım. Bundan normal köfte değil de yuvarlak köfteler yapacağız. Boyutları tamamen sizin zevkinize kalmış. Dediğim gibi patlıcana saracağımız için patlıcanın ebatında olursa daha iyi olur bence. Ama tabii ben yuvarlak yapacağım. Siz uzun da yapabilirsiniz. Normal klasik köfte gibi. Şimdi bunu güzelce yoğuralım. Yoğurduktan sonra işlemleri aşamalı aşamalı gideceğiz.
E, bu arada kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Eşinize, dostunuza benim kanalımdan haber verirseniz ve onlar da yorumlara ve beğenilere, e, aboneliğime katılırsa çok sevinirim. Bildiğiniz gibi YouTube'da <laughs> abone ve yorumlar çok önemli. İnşallah Rabbim hayırlısına hepinizi bekliyorum. Şimdi güzelce bunu özleşene kadar yoğuruyorum ben. Yoğurduktan sonra tekrardan beraber olacağız. Evet, ben yoğurdum güzelce ve köftelerimi yapmaya başladım. Dediğim gibi böyle yuvarlak yuvarlak köfteler yapıyoruz. Ee, patlıcanlarımızın her birine bir, yani şöyle bir dilim, şöyle bir dilim patlıcana bir tane köfte olarak düşünün. Hani dilimleri de sayabilirsiniz. Köfteleri ona da eşitleyebilirsiniz. Ee, bu arada bildirim zilini de açarsanız çarçabuk benim yaptığım tariflerden haberdar olur ve seyredersiniz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Umarım iyi gidiyorumdur. Ee, çünkü bazı özellerden mesajlar geliyor. İşte şu şöyle olsaydı da bu böyle olsaydı da, hani eleştiriler şeyden çok e, beğeni daha çok aslında da beğeninin arasında eleştiriler de var. Bu beni birazcık üzüyor. İnşallah daha da iyi olacağız. Dediğim gibi Ramazan ayında giriyoruz Allah izin verirse. O zaman evet misafir kabul edemiyoruz, misafirliğe gidemiyoruz ama kendimize özelde sofralar hazırlıyoruz. Hele de evde çocuklarımız varsa ve çocuklarımız oruç tutuyorsa Allah kabul etsin. Onlara şık sofralar sunmak ve onların değişik sevdiği yemekleri yapmak daha da iyi oluyor. Çocukları daha bir zevke getiriyor oruç konusunda. İnşallah Allah izin verirse bu virüs bir an önce dünyamızdan, ülkemizden, her yerden gider de gene hep beraber sofralarda bolluk, bereket içinde olmak nasip etsin. Evet, şimdi ben bunları yapıyorum. Tamamen hepsini kıymam bitesiye kadar devam ediyorum. Daha sonra görüşmek üzere. Evet, tavamızı ocağa koydum. Ee, bir bardak da yağ, onu söylemeyi unutmuşum. Bunun yarısını e, tavamıza boşaltıyorum. Yani yarısı dediğim şöyle. Ne kadar diyelim? Evet, yarısı. Çünkü e, diğer yarısını da sos yapacağız. Yani yağlı olmaması gerekiyor. Bence <laughs> benim kendi şahsi fikrim. Şimdi yağımız kızdıktan sonra ta, e, köftelerimizi Teker teker koyuyorum. Bunları hafif kızartacağız. Daha sonra e, aldığımız köftelerin yağına da köftenin yağı e, kalacak. Onu azıcık tavadan aldığımız zaman göstereceğim gerçi de, hani önceden bilgi vermek amaçlı. Patlıcanlarımızı arkalı önlü hafif e, kızartacağız. Yani pembeleşecek aslında. Çünkü sarabilmemiz için o gerekli. Ama tabii ki fırında da yapabilirsiniz. Önlü arkalı yağlayıp doğru fırına atabilirsiniz. Orada da olabilir. Ama ben bu sefer böyle tercih ettim. Daha önce de yapmıştım. Onu fırında yapmıştım. Şimdi bunları yavaş yavaş kızarana kadar, hafif pembeleşene kadar daha doğrusu pişirelim. Ben bunları pişirip geliyorum. Daha sonra patlıcanlarımı göstereceğim. Evet, ben bir tarafları kızardı, çevirdim. Bu kadar kızarması bence yeterli. Bana yeterli geliyor. Şimdi kızaranları alıyorum. Çünkü fırına da gireceği için bu yemek, e, biliyorsunuz e, pat, pardon köfteler de e, kuruyabiliyor çok piştiği zaman. E, fırında da pişeceğini düşünürsek bence ideal bir kızarıklıktır bu. Şimdi ben bunların hepsini alıp patlıcanları geçerken gene beraberiz. Evet, köftelerimiz kızardı. Köfteleri kızarttım, yağ aldım fazlasını ve bunları böyle ızgara yapar gibi düşünün. Bunları böyle arkalı önlü hafif pembeleşene kadar pişireceğim. Pişirdikten sonra diğer işlemlerimize geçeceğiz. Bunun e, diyeceksiniz ki bilindik bir tarif. Evet, bilindik bir tarif ama e, sunum aşaması ve son hazırlığı bence ben görmedim. Yeni bir sayfada gördüm. Denemek istedim. Yani sunumu hem rahat hem şık duruyor bence. Yanına bir salata, bir pilav ya makarnayla çok güzel bir akşam yemeği olacağını düşünüyorum. Şimdi ben patlıcanları koydum gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle hafif hafif, çok da kızarmayacak gördüğünüz gibi. Böyle çevireceğim. Patlıcanlarım bitene kadar bu işlemi yapacağım. Patlıcanlarım hepsini bu şekilde kızartıp daha sonra birleştirmesine gene beraberiz.
Evet, patlıcanlarım ve pat, pardon, köftelerim hazır. Gördüğünüz gibi böyle kızarttım. Şimdi buraya bir tane köfte koyup böyle yuvarlıyorum. Siz şimdi şişe kaç tane isterseniz, yani porsiyonluyorsunuz. Kaç kişiyseniz, kaç tane yiyebilme şeyi, yani yiyebilir diye düşünüyorsanız o kadar. Ben beşer tane yapmak istiyorum. Yani beş tane. Ee, inşallah sizlere güzel fikirler veriyorumdur. Eğer de verebiliyorsam ne mutlu bana. Ee, buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdi ben beş tane yaptım. Şimdi yavaş yavaş bir tane çöp şişimizi alıyoruz. Bu sardığımızın burasından böyle şişe diziyorum. Gene göstereyim. Buradan gene böyle bir tane de domateslerimi de böyle doğramıştım. Bir tane de domates. Biberiniz varsa biber de olabilir. Gene diziyorum. Gene ve sonuncu, yani beş beş tane, bir şişe beş tane diziyorum. Ve sonuna da bir tane gene domates. Gördüğünüz gibi köfteler böyle. Şimdi bir tane daha yapalım hep beraber. Gene köftemizi ve patlıcanımızı alıyoruz. Güzelce sarıyoruz. Ya bu maksadı patlıcanın biraz ince kesilmesi. Tabii patlıcan da size kalmış. Benimki bir kilo. Siz yarım kilodan. Yani verdiğim ölçülerin azını çoğunu azaltıp çoğaltabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama bir kilodan da yeterli yani beş kişilik bir aile için bence. Bazılarını çok ince kesmişim. Ama olsun, problem değil. Gene beş tane yaptım. Gene sırasıyla patlıcan, köfte, domates. Bilmiyorum, ben e, <clears throat> şeklini beğendim. Hoşuma gitti. Çok minnacık ve çok şık duruyor. Çok şık duruyor. Onun için böyle bir tarif açıldılar. <laughs> Böyle bir tarif yapayım dedim. Ve de güzel olduğuna inanıyorum. Yorumlarınızı altına bekliyorum. Evet.
Üzerine salçalı bir sos yapacağız. Gördüğünüz gibi patlıcanlarım ve köftem bitene kadar ben devam edeyim. Daha sonra görüşeceğiz. Evet, ben köftelerimi, patlıcanlarımı yaptım. Şimdi bunları güzelce bir fırın tepsisine alıyorum. Kalan köftelerimi de böyle yaptım. Kaldı köftelerim. Şimdi ben bunları böyle dizip geliyorum. Evet, tepsime dizdim güzelce. Yağımı ve salçamı güzelce eziyorum. Üzerine yapacağım sosu. Bunun içine de e, yarım çay kaşığı tuz attım. Çünkü patlıcanlar tuzlu değildi. O yüzden köftenin içine koyduğumuz baharatlar tamamen köftenin. Tabi salçanız tuzlu olursa ona da dikkat edin. Şimdi bir bardak suyu boşaltıyorum. Güzelce eriyene kadar karıştırıyorum. Bu arada fırınınız yüz yetmiş beş derecede ısınsın. Ee, pişmesi de otuz otuz beş dakika. Zaten hepsi pişti bildiğiniz gibi. Gördüğünüz gibi. Şimdi yani sosuyla özleşmesi gerekiyor. Şimdi ben buna bir bardak su koydum. Bir bardak daha koymak istiyorum. Çünkü koyu, biraz açmamız lazım. Yani bir buçuk bardak diyelim. Şimdi üzerlerine döküyorum. Bunun üzerine de yağlı kağıdı ben ıslatıyorum ve üzerine e, seriyorum ki şey olmasın, yanmasın. Çünkü biraz buharınla pişsin. Daha sonra yağlı kağıdını alıp biraz kızarsın en azından. Bence <clears throat> güzel bir akşam yemeği. Gene dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şimdi yağlı kağıdımı alıyorum ve üzerine güzelce yayıp şöyle hafiften içe doğru bastıralım. Fırında ister istemez açılıyor. Şimdi bunu yüz yetmiş beş yüz seksen derece fırında otuz otuz beş dakika pişirmeye gönderiyoruz. Piştiği zaman görüşürüz.
Evet, yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Yanına biraz makarna ve salatayla güzel bir akşam yemeği. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eşinize, dostunuza benim kanalımdan bahsedin. İyi akşamlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.